on iki tane çakra var. Yani on iki enerji alanı var. Hani deriz ki toplumda karşı ya bu insan enerjisi elektriğini alamaz. Yani elektrik almanın cümlesi olur ya hani yaşıyoruz değil mi? Ya çok soğuk itici yani. Çok sıcak ya. İşte bu bir enerji akışıdır aslında. Enerji, dünya ya durgun suyu düşünün. Durgun suya attığınız bir taş nasıl küçükten büyüyen bir dairesel olay oluyor. Bunu nasıl olumlarsa, nasıl pozitif gönderirsen evrende o şekilde sana yansır. Sabah güne nasıl başlarsan öyle gelir. Manyetik enerji de böyle bir şey. Enerji. Enerjini ver. Sen kendine ödül verebilirsin. Geçenler bir ortamdaydık. Yemek yiyoruz, bir öğrenci gördük. Muhabbet ediyoruz. Kişi tekerlek sandalyede yürüyor. Yani şey yapıyor, gidiyor ve eğlenerek gidiyor. Biz böyle kaldık. Tekerlek sandalyesinde düşün yandaki arkadaş ondan gezerek mutlu oluyordu. Düşün zenginliğimize bakın arkadaşlar. Bugün bizim başımıza gelmeyecek nereden biliyor? O yüzden şu andaki varlığımızı, elimizdeki değerlerin, kıymetlerini bilelim. Mesela şu anda üniversite okuyorsunuz, birinci sınıf öğrencisi. Geçen sene bu değildi. Şu anda sizin yerinizde olmak isteyen dünya kadar insan var değil mi? Hayaller kuruyor. Bu olumlu bir şey değil mi? Geçen sene kazandığın ana git mesela. Onun kıymetini bil. Bugünün kıymetini bilmen lazım. Mutlu olmak istiyorsan bu değerleri bildiğin zaman mutlu olursun arkadaşlar. Biz hep farkında olmadan enerjimizi hep olumsuz deneyimlerle, negatif kısımlara zihnimizi, bedenimizi, ruhumuzu verdiğimiz için mutluluğu seçemiyoruz. Farkında olmadan mutsuz ediyoruz kendimizi. Ne yapıyoruz? Yükler üstümüze ata ata altına eziliyoruz. Şimdi bu polyanacık bir şey değildir. Mesela herkesin dışarıda olumlu ya da olumsuz bir şeyler vardır. Önemli olan dibe düştüğünde toparlanıp ayağa kalkabilmektir. Bu hayatın sana verdiği bir uyarı olabilir. Bunu olumluya çevirmek sadece senin elinde. Tercihlerinle yaşamak senin elinde. Tercih etmek senin elindedir arkadaşlar. Sen neyi tercih edersen onu yaşarsın. Herkesin başında olumsuz. Mesela ben geçen hafta gittim. Ben çok ciddi rahatsız gittim arkadaşlar. Travma geçirmiştim. Ama ona rağmen yapmam gerekeni yaptım. Hiç ona odaklanmadım, gittim. Normalde gidemezsin yani. Sadece orada yaşayacağım deneyimin heyecanıyla düşünerekten o halde gittim ve başardım geldim. Bu kadar basit. Yoksa mazereti ona kordum. Ben de mıy mıy eder kalırdım. <clears throat> Mutlu olmak istiyorsan mutlu olursun arkadaşlar. Mutluluk bir tercihtir, mutsuzluk da bir tercihtir. Başarılı olmak mı istiyorsun, başarılı, başarısız olmak mı istiyorsun? Yarınki yapacağın ön sınavda başarılı olmak istiyorsan yapacağın gerekli çalışma vardır. Örne, öğrencinin verdiği örnek farklılık yaratıyor değil mi? Farklılık yarattığı için kim bilir hangi zamanında nelerden feragat etti de o insan o duruma geldi. Düşünsene arkadaşlar.
Birileri eğlenirken birileri sabahlıyor. Birileri ulusal medyaya çıkıyor. Birileri de sıra dışı işler yapıyor. Sıradan insanlar arkadaşlık yaparsan sıradan insan olursun. Farklı insanlar arkadaşlık yaparsan farklı olursun. Orada geldi, yardımcım biri geldi, benden tanıştı. İşte yarın sunum yapacağım falan, benim kişisel gelişimci olduğumu öğrenince bir ayaküstü bir çalışma yaptık. Aklını aldım. Ben hiç böyle bir şey düşünmemiştim. Bakın bu pazartesi bir uygulama yapacaktı, yaptı mı? Dedim yarın bir sunum yapacaksın, çok farklı boyutta sunum yapabilirsin dedim. Bir şeyler çalıştık, sonucunu alamadım. Yani mutlu olmak istiyorsan olsun arkadaşlar. Başarılı olmak istiyorsan olsun. Hayatınızda negatif şeyleri yok etmek senin elinde. Ben hayatımda negatif şeyleri silemiyorum. Çok rahat silemiyorum. Hiçbir şey beni etkilemez arkadaşlar. Temizle gitsin. Yaşa.